Fadli Şahin. otuz iki yıldır bu işi yapıyorum. Bu işi e, severek yapıyorum. Özellikle yani el işi, göz nuru, onları ayakta tutmak istiyoruz. Bizim yani kültürümüz canlansın, insanlar gelsin, görsün. Biz onları canlandırmak istiyoruz. Artık yani dükkan yani Ulu Cami'nin yani kapısının önündedir. Yani işte gelen müşterilerimize yani hoş gelmiş diyoruz. Artık elimizde yüz yıl, yüz yirmi yıl, yüz elli yıllık da ürünlerimiz vardı. Yani, yani el işi, göz nuru, el emeği hepsi.
Peki nerelerden getiriyorsun bu ürünleri abi?
Bu bizim yani bölgede getiriyoruz. Yani bölgede getiriyoruz.
Güneydoğu Anadolu bölgesinden.
E, tabii ki bölgede getiriyoruz. Onları diyoruz, onlar e, e, canlı ayakta kalsın. O, o amaçla getiriyoruz.
Peki kimden öğrendin bu mesleği?
Ben kendimde öğrendim. Ben kendi kültürümü sevdiğim için ben bu, ben bu işe girdim. Yani bu bizim yani kültürümüz ölmesin diye bu işe girdim.
Ee, peki şöyle, bu ürünlerin e, şu anda satış değeri nedir? Yani ne zamandan beri e, bu şekilde satış yapıyorsunuz?
Yani otuz yıldır satış yapıyorum. Satış yapıyorum. Satış yapıyorum. Yani, yani alıp satıyoruz yani. Alıyoruz, satıyoruz. Eskileri alıp satıyoruz. Yani yeni de alabiliyoruz. Yani işte
Tamamdır. Teşekkür ederim.
şimdi.